Herkese merhaba. Uğurlu Evim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. sekiz Mart Kadınlar Günü'ne özel Gratis ve Migros'ta indirim çok dediler boya reyonlarında özellikle ve birkaç reyonda. Hem kendim görmek istedim hem de böyle bir çekim yaparak sizlere de fiyatlar hakkında boya özellikle kutularını göstererek boya fiyatları hakkında bilgi vermek istedim. Palettenin doğal ve göz alıcı renkler serisiyle başladım. Göz alıcı renkler serisi pigmenti yüksek olan seriydi. Doğal seri daha doğal görünen ve ana tonların ağırlıkta olduğu seriydi. Şöyle fiyatlarını kendiniz canlı canlı görün. Bugün yaptım bu çekimi. Bu arada beni yine Uğurlu Evim adresiyle Instagram'da da takip etmiyorsanız takip edin lütfen. Orada da indirimleri anında paylaşıyorum. Şu S Color'ın indirimini paylaşmıştım. yirmi dörtlerden on dört buçuk lira düşmüştü. Bir haftadır indirimdeydi. Bu akşam bitiyor indirimi. Bugün birkaç A yüz bir market şubesi gezdim. İnanın raflarda şey kalmamış. S Color kalmamış. Tek tük böyle açık sarı tonları kalmış. E, on üç buçuk lirayı görünce ki bu S Color'ların içerisinde de biliyorsunuz iki tüp boya var. Bir oksidan var. Kalmamış yani, bayağı tükenmiş. Yalnız burada fiyatı yirmi üç küsürlerde. Max'la S Color'ın firması aynı firma bu arada. Onun fiyatı burada otuz beş lira. Bunun içinde de iki tane, iki tüp oksidanla iki tüp de şey var, boya var, bilginiz olsun. Max'larda da. Yani buraya indirim görmemiş hali otuz beşte kalmış. yirmi bir küsüre de e, Gratis kendi e, adıyla hani çıkardığı diyeyim boya e, markası e, Gratis'te satılan. E, bu turuncu olanlar yedi numaraya kadar olanlar, mor olanlar da pembemsi gibi olanlar da yedi numaranın üstü olanlar. O da yirmi bir küsürlerde kalmış fiyatı. E, Kolestonlar da on yediler seviyesinde hemen hemen birçok yerde bu şekilde. E, sadece benim bulunduğum şehirde böyle ım, özel marketler var. Hani sadece bu şehirde bulunan. Orada tek tük böyle on iki lira on üç liraya falan bulabiliyorum. Özellikle Kolestonu seven arkadaşlara da onları tavsiye etmiştim. Deluxe'ler kırk sekizlerde bence çok uçuk şu anda. Kesinlikle indirim görmemiş. E, palette Deluxe'un kırk sekiz olması bana çok e, acayip geliyor ya, bilmiyorum, yüksek. Hiç palette Deluxe'ü de epeydir almadım. Fiyatları çok e, abarttılar. Elim inanın gitmiyor. Palette Deluxe alana kadar da doğal ya da canlı renkler serisiyle de inanın ben işimi hallediyorum daha ekonomik fiyata. Tabii ki açıcısını saymıyorum ya. Açıcısını e, netlerde daha ekonomik buluyorum. O şekilde alabiliyorum. Epeydir de kendime almadım zaten. Kolestonun fiyatını da görüyorsunuz değil mi? elli lira diyeceğiz artık yani. elli lira yine çok yüksek, aşırı yüksek.
Böyle almaktan ziyade tüp boyasını alıp yanına da uygun bir e, oksidanla da Koleston boyadan faydalanabilirsiniz. O tip tüp boyaları çok boyadım ben. Gayet de başarılı buluyorum şu tüp boyasını. Birçok numarası var çünkü. Bu arada oksidanı on bir lira. Oksidanı çok pahalı oksidan şeyin, e, Koleston'un. Farklı bir oksidanla tüp boyayı karıştırıp çok daha ekonomik bir e, boyama yapabilirsiniz bence. Yine söylüyorum, Koleston'un bu tüp boyalarını ben gayet başarılı buluyorum arkadaşlar. Yine Gratis'te satılan e, kendi boyası dört küsürlerdeydi. E, dokuzlarda yani. Kesinlikle bu da indirim görmemiş. Yine abartılı geliyor bana fiyatı. Evet. E, özellikle bunu çok soranlar oluyor. Amonyak içermeyen boyası Green Therapy de yine Gratis'te bulabilirsiniz. E, şu şekilde fiyatı da onun otuz sekiz lira. Daha doğal boyamak isteyenlere, en azından hani o oksidanın etkilerinden korkanlara gayet ideal bir boya. Ama işte e, çok iyi kapatıcılığı olmadığı için ben çok kullanamıyorum bunu. Beyaz probleminiz yoksa kullanabilirsiniz ya da daha koyu tonları kullanabilirsiniz. Bu e, valla Schwarzkopf'un bu boyası da çok yüksek fiyatlı. Çünkü çok hızlı akan boyalardan biri, yine jel şeklinde ve iyi beyaz kapatıcılığı olmayan bir boya. Ama açıcısı çok güzel. Palette Deluxe'le açıyorum yoğun, yoğun açıcıyla. Bununla da açmıştım. Açtıklarım da oldu. Gayet memnun kaldım bundan da ama yine fiyatı elli beş yetmiş beş, bayağı yüksek. Boyaların da fiyatı yine aynı şekilde. Bayağı yüksek Schwarzkopf'un bu serisi de. Eldor'da indirim vardı. Onu göstermek istedim. Bakım kreminde özellikle. Onun fiyatı yirmi dört buçuk liraya düşmüş. Eskiden çok kullanmıştım. Turuncusunu bayağı fazlaca kullanmıştım. Yeşilinden de yine çok fazla kullandım. Kokusu muhteşemdi. Evet, şu turuncudan çok kullandım. Kokusu muhteşemdi. Onun haricinde çok yoğun bir etki görmedim açıkçası saçlarımda. Şampuanıyla saç kremini de çok fazla kullandım. Eldor'un yıllarca kullandım. Bu üçlü seriyi yıllarca kullandım diyebilirim. Kokusu muhteşem. Ondaki indirimi göstermek istedim size. Bu belirgin bukleleri de yine çok fazlaca kullandım. yirmi dört buçuk liraya düşmüş. Yine gratisteki fırsat indirimlerini de gösteriyorum size arkadaşlar. Morphos'un bu ürünü hiç kullanmadığım için hani bir yorum yapamayacağım size. Fiyatı şu an bu şekilde, kullanan olursa. Diğerlerinin fiyatı gerçekten çok yüksek. Sadece fırsat ürünlerini göstereceğim özellikle. Duru'nun bu mavi olan duş jellerini çok beğeniyorum. Onları kullanıyorum zaten. Kokuları muhteşem. Onlarda hiçbir indirim yok. Sadece bu iki üründe indirim var. on yedi yetmiş beşe düşmüş. Diğerinde indirim olsaydı bayağı stoklardım. Şöyle onun da fiyatını göstermiş olayım size.
Saçlarını bebek şampuanıyla yıkayan e, takipçilerim, özellikle buradan fiyatı gördünüz. E, Unibaby ile yıkamıştım ben uzun zaman. Gerçekten eğer kuru bir saçım olmasaydı yıkamaya da devam ederdim. Çok memnun kaldım Unibaby'nin. E, özellikle de tertemiz bir içeriği var. Şimdi bakın orada da indirim var. Özellikle onun fiyatını da çekeceğim size. E, çocukları da onu kullanıyorum. Kendim de onu çok uzun zaman kullandım. Ama saçlarım çok kuru ve boyalı bir saç olduğu için, daha da kuruyan bir saç olduğu için sırf bu bundan kaynaklı bırakmak zorunda kaldım Unibaby'yi. Ama zaten e, çok kuru bir saça sahip değilseniz gerçekten temiz içerikli olarak Unibaby kullanmaya devam edebilirsiniz. Şöyle Urban'da e, indirim var. Onu gösterelim. Mor şampuanından. Kesinlikle turuncuysa saçlarınızı almayın zaten. Bedava verseler de <laughs> yok yere uygulamayın. O turunculuklar gitmiyor. Hafif turuncu yansımalar varsa e, zaten e, gridir saçlarınız. Zaten küllü tonlardadır. Böyle haftalık yenilersiniz. Ama onun haricinde yoğun turuncu saçlarınız için kesinlikle almıyorsunuz. Bu markayı inanın hiç kullanmadım. İndirim gördüğüm için ve fırsat reyonunda olduğu için gösteriyorum. E, bu bakım yağlarında da Hint yağında ve çam terebentinde indirim yapmışlar ve gliserinde. Tatlı badem fiyatı yine yüksek. Ee, özellikle şey göstereceğim size. Onun fiyatı çok güzel şu anda. Hindistan cevizi yağının üç yüz otuz mililitre çünkü. E, büyüklüğüne göre şu an fiyatı e, gayet güzel arkadaşlar. Bunu değerlendirebilirsiniz. Ha, indirime girdiği zaman da yine işte otuz bir otuz iki seviyelerinde falan kalıyor ekstra. O da artık çok nadir girmiyor desem yeri var yani. O kadar düşmüyor artık. Şöyle son olarak e, bu temizleme pamuğundaki indirimi gösterip buradan hemen çıkıyorum. Migros'a geçiyorum. Migros'ta çok süper bir indirim var. Onu göstereceğim hemen size. Evet, Migros'un boya reyonuna geldik. Migros'un boya fiyatları normal zamanlarda bana çok uçuk geliyor. Yani yetmiş liraya satıyor. L'Oreal Paris'i altmış liraya satıyor. Paletlerini, deluxe'lerini, işte diğer boyalarında da yine bayağı uçuk fiyat belirliyor ya da diğer ürünlerinde. Ama bu tarz indirime girdiği zaman ciddi güzel indirimlere giriyor. L'Oreal Paris'i kırk bir küsürlere düşürürken otuz altı buçuklara da palette Deluxe'ü düşürdü. Özellikle şu açıcısını beğenenler bu dönemde stoklayabilirler kesinlikle arkadaşlar.
Yine işte Migros
Yine Migros'ta bulunan o Violet markasını da on üç küsür on dörtlere kadar düşürdü. Yalnız o markanın içinde bir tüp boya ile bir tüp oksidan var e, bu Violet'te.
O da on dört liraya kadar düşürdü fiyatını.
Kızım önüme gelme. Önüme gelme. Kaç kızım oradan.
O da hani bu S Color ayarında bir boya, öyle söyleyebilirim size. Yalnız S Color'ların içerisinde iki tüp boyayla oksidanı var.
Önüme gelme diyorum. Dur kaç oraya geçeceğim. Önüme gelme.
Bunlarda bir tüp boyayla bir tüp oksidanı var. Onun fiyatını bayağı düşürdü. Ben özellikle size şu palettenin canlı renkler serisiyle doğal serisinin fiyatını göstermek istiyorum. on üç buçuk liraya düşürdü arkadaşlar. İnanın daha ekonomiyi yok yani bunun hiçbir yerde. Ben baya baya stokladım bunlardan. Ee, sizlerin de stoklamanızı tavsiye ediyorum. Tabii ki paletteden memnunsanız e, bunu yapabilirsiniz. E, hatta ben eğer e, ilk fırsatta saçlarımı boyayacağım. Bir türlü boyayamadım. Beyazlarım bayağı yoğun parladı aslında ama e, boyayacağım. Boyayı da buradan aldım. Yani palettenin bir boyasıyla boyayacağım inşallah saçlarımı. Hem oradan stokladım hem beğendiğim boyalarından stokladım.
Bir dakika bekle.
Muhakkak siz de stoklayın. Şöyle yuvarlak bir şekilde fiyatlarla ürünleri göstereyim size. Bu da sepete ayırdığı kısım. Emin olun bayağı yoğun satılıyormuş. Bayana da sordum. Bayağı iyi gidiyor dedi boya kısmı. Ee, benim şu Diadermini özellikle göstermek istiyorum. En güzel bunu beğeniyorum çünkü makyaj temizleyici de. Bunun fiyatı da otuz altı buçuk liraya düşmüş. E, o pamuklarıyla beraber yetmiş küsürlerden satıyordu. Çok yüksek satıyordu. Evet, yine Kadınlar Günü'ne özel olan bu indirim sepetiyle beraber videomu da sonlandıracağım. E, duş jelleri, vücut şampuanları. E, az önce gratiste söylemiştim, bu maviler indirimde değil, olsaydı stoklayacaktım demiştim. Bir alana bir bedava, yani on T L'ye geliyor tanesi. Bundan da stokladım. Çok seviyoruz kokusunu. Böyle aile boyu bunu kullanıyoruz. Memnunum bunun kokusundan da, bu mavi lotus çiçeğinden. Ee, onun haricinde diğerlerinin fiyatlarını da göstereyim. Kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz, memnun kalıyorsanız videolarımdan beğeni yapmayı unutmayın. Minnak bir yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Farklı videolarla ben yine sizlerin karşısında olacağım. Mutlu kalın, hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.